Merhaba arkadaşlar. Türkçe konuşacağım çünkü Türkçe konuşarak kendimi çok daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum. Ama umarım bir gün bunları İngilizce'de anlatırım. Öncelikle arkadaşlar, konumuz İsrail konusu. Şimdi görüyorum herkes Filistin, Filistin diye duyar kasıyor. İşte görüntüler, 2-3 çocuk, 2-3 kadın, 2-3 can bir şekilde öldürülmüş, bombalanmış falan. İzlemek bile istemiyorum, psikolojimi bozuyor gerçekten. Ve hemen İsrail kötüleniyor, Filistin, Filistin, Filistin. Ne bu Filistin davası? Zamanında solcuların da yaptığı büyük bir hata. Liberallerin yaptığı büyük hata. Bu tür görüntülerle sözüm ona hepimize adalet diye Araplara ya da Filistinlere destek vermesi ve tabii ki elde edilen negatif sonuç. Nedir bu negatif sonuç? Biz çözümün olmaması. Şunu çok iyi biliyorum ki bütün Arap ülkeleri, bu 20 tane Arap ülkesi, Türkiye'de buna dahil, bu Filistin gibi dış problemlere duyar kasarak kendi politik varlıklarını devam ettiriyorlar. Bütün Arap ülkelerinin liderleri de dahil hepsi İsrail'le iş birliği içinde güç bakımından. Bu bir. İkincisi de gerçekten İsrail haksız mı? Gerçekten İsrail durup dururken oraya da 2-3 tane çocuğu mu öldürüyor? Bakın bu Türkiye'de de olan bir şey. Kürtler de aynısını yapıyor. Bir tane çocuğun eline bomba veriyorsun, işte atıyorsun ya da işte böyle kazanamayacağın bir savaşa giriyorsun. Mesela şeyde de Hendek Savaşlarında da olduğu gibi Diyarbakır'da falan. Ondan sonra çocuklar ölüyor. Bak işte Türkiye çocukları öldürdü. Bak işte İsrail Filistin'deki çocukları öldürdü. Abicim o zaman çocukları burada öne sürmeyeceksin. Kadınları burada öne sürmeyeceksin. Eğer sen kadınları öne sürersen daha sonra oturup da işte İsrail bizim çocuklarımızı öldürdü demeyeceksin. Diyemezsin. Gerçek anlamda çözüm istiyorsan öyle kadının arkasından, çocukların arkasından taş atmakla, yani bu roket falan atıyorlar ya, bunu yapmakla olmaz. Bu olmaz. Zaten bunun getirdiği nokta da yani belli. Bir çözüm yok. Bu bir. İkincisi de İsrail şey haline de devam ediyor. Yani böyle bir paranoyak olmuş. Çünkü bir sürü orada ülke var. Hepsi bir şekilde nefret kusuyor. Kendini koruma içgüdüsüyle hareket ediyor. Bu yüzden bu ülkeyle arandaki ilişkileri mantık çerçevesine getirip düzenlemen lazım. Öyle halkı pohpohlayıp İsrail bilmem ne gazını alma, boş muhabbetler abi. Bir de herkes paylaşıyor bilmem ne. İşte size şöyle yapılsa böyle, boş muhabbetler. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi mesela Türkiye başta olmak üzere gidip başka bir ülkeyi ele geçirince ne diyorlar? Biz işte oraya barış götürdük. Biz işte orayı fethettik. Değil mi? Eskiden fethettik, şimdi barış götürdük. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Biz bak gücümüzle Karabağ'ı alırız diyor mesela, değil mi? Orayı alırız, burayı alırız. Şöyle yaparız, hepsi bizim olacak. Aynısını İsrail yapsa, aynısını İsrail yapıyor işte. O güçlü ya, o da yapsın. Ama hayır, o yapmasın. O bizim işte gücümüzü, o bizi ezmesin. O hepsini almasın bütün ülkeyi. O barış, Yani gücün yetmeyince, aynısı Kürtler için de geçerli mesela. Gücün yetmeyince barış, kardeşlik, bilmem ne. Gücün yetince de hepsini biz alırız. İşte mesela Büyük Kürdistan'ı kurarız. Kardeşim Büyük Kürdistan'ı ya da Küçük Kürdistan'ı, Büyük İsrail, Türkiye, mantıklı olacaksın, akıllı olacaksın. İnsanlar bak Filistin'deki insanlar da çoğunda yani gezerken tanıştım, İsrail'dekilerle de tanıştım. Adam mesela gezerken İsrail pasaportuyla geziyor. Gayet rahat. İnsanlar huzur ve mutluluk ister, tamam mı? Huzur ve mutluluk da sizin politik oyunlarınız olmaz. Bırakın bu böyle oyunları. Ya bırakın insanları yanlış yönlendirmeyi böyle. Bırakın böyle birbiriyle saflaştırmayı. Binlerce Filistinlilerin İsrail'de çalıştığını, nasıl mutlu olduğunu biliyoruz. Bırakın zaten o İsrailleşse herkes mutlu olacak. Bütün o dünyadaki o terör problemleri ortaya çıkacak, ortadan kalkacak yani. Şu anda biliyoruz mesela havaalanlarındaki o aramaların nedeni, Müslüman ülkelerdeki insanların kolay vize alamama nedeni, herkese terörist muamelesi yapılması. Bunların hepsinin nedeni biliyoruz. Bütün o Arap ülkelerindeki, bu Müslüman ülkelerindeki liderlerin hepsi kendi çıkarları için bu sorunu bir şekilde destekliyorlar. Aynı şey İsrail için de geçerli. O Netanyahu bir sürü yolsuzlukları var. Bu İsrail-Filistin problemleri sayesinde kendi iktidarını devam ettirecek ya da oradaki iktidar devam edecek. Yani sanki onlar çok mu iyi? Değil tabii. Bu yüzden işte bak devletler veya iktidarlar bunu bilmek yani bunu biliyorlar, bunu kullanmakla şeyler kendi varlıklarını devam ettiriyorlar. Biz halk olarak ne yapacağız? Abi sakin olacağız, mantıklı olacağız. Adam oraya İsrail bayrağını yakıyor, işte mallarını dökmeye çalışıyor. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Böyle bir mantık olabilir mi? Ya böyle bir mantık olabilir mi? Bu bir. İkincisi de mantık olarak baktığın zaman hangi insan, hangi asker bilerek veya isteyerek gidip bir çocuğu, bir kadını vurur? Bunu yapan, bak bu eğer bir yerde bir çocuk ölüyorsa, bir kadın ölüyorsa bunun yapan kişi bunu öldüren kişi değildir. Bunu yapan bunun arkasında onu propaganda edip kullanacak kişidir kardeşim. Ben burada tamamen Filistin'i suçluyorum. Benim de kendi fikrim bu. Filistin'i suçluyorum. Senin İsrail'i yenebilecek gücün yok. Öyle ağlamakla da olmaz. Belli kurallara tutup o bir anlaşmaya bağlı tutup çözümlemen lazım. Yoksa öyle olmaz. Aynı şey bugün çözüm problemleri yani olmayan bak Kore'de var. Kuzey Kore, Güney Kore ayrılmış. Kıbrıs'ta var. Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs. Irak'ta var. Irak'ın kuzeyi. Türkiye'de bu problemler var. İsrail'de var. Yani Özbekistan'da bile var ya. Gücü yetse kalpaklar var. Özbeklerle ayrılacaklar. Dünyanın her yerinde bu var. Tayland'da da var. Malezya'da da var. Tamam mı? Yani bir şekilde problem artık her yerde var. Birileri bu problemleri kullanarak kendi iktidarlarını desteklerler. Bir yerde mesela bir şey çıkıyordur. Tamam bak bu olaylar nasıl çıkmıştır biliyor musun? İsrail'de ben tamamen bunu araştırmadan söylüyorum. Araştırmadan <laughs> söylememin nedeni de artık bu gereksiz bilgi yığınına maruz kalmak istemiyorum ama kendi fikrim şu. İsrail'de bence şu anda politik problemler var. Tamam mı? İsrail Başkanı seçilemiyor. Seçilemediği için bu Filistin muhabbetleriyle o İsrailleri kendi arasında toplamaya çalışıyor. Aynı bir zamanlar 7 Haziran seçimlerinde iktidarı kaybeden ülke gibi. O ülke de biliyorsunuz iktidarı kaybedince hemen problemler yaşanmaya başladı. İşte bombalar bir yerde patlatmaya başladı. Kendi içinde düşmanlar. Cart curt. Sonra tekrar iktidarı ele geçirdi. Aynı şey İsrail için de geçerli. Şimdi İsrail'de büyük ihtimal problemler vardır. O problemlerin bir şekilde düzeltilmesi lazım. O bir sürü yolsuzluklar, mutsuzluklar vardır. İktidarı vermiyordur. Ne yapayım? Hadi İsrail. Hadi Hamas sen bana bir bomba at. Ben sana 3 tane bomba atayım. Arada bir Facebook, Facebook'lar gitsin. Ondan sonra bir sürü geri zekalı da ya kahrolsun İsrail, o desin işte biz Filistin'in yanındayız. Hemen duyar kasmalar. İki salak ünlü bir çıkıp bir şeyler söylemesi. Ben bir de şu ünlülerin bir şey söylemesini de anlamıyorum. Ya sen geri zekalı kimsin? Mesela bak ben bir vatandaş olarak konuşurum. Zaten benim sadece amacım burada kendi fikrimi belirtmek. Herkes o şekilde fikrini de belirtir. Ama sanki orada bu ünlü kişiler bir bilenmiş gibi mesela. Bu ünlü şarkıcı bunu besteleyince hemen paylaşılıyor. O ünlü kim? Kim abi ünlü mü? Bir adam akıllı bir politik adam çıkar. Bununla ilgili bir tavır söyler, bir fikir söyler. O değerlendirilir. O kale derler yani bu göz önüne alınabilir. Ama öbür türlü yani bu geri zekalıların duyar kasma şeyleriyle hep gereksiz yani. Tamamen saçmalık. Bununla birlikte Orta Doğu coğrafyasında özellikle İsrail'in olduğu bölgede, tamam mı? O coğrafyayı çok iyi analiz etmek lazım. Bak mesela o Beka Vadisi de oradaydı. İşte Lübnan da orada. Bak orada adam akıllı bir yer, bir Ürdün var. Jordan. Bak Jordan'da hiç kimse bir şey duymaz. Bak İsrail'dir, Filistin'dir, işte ne bileyim Mısır'dır, İran'dır. Hep problem, hep problem bir şekilde devam ediyor. Bu Jordan'da yok. O da orada krallık var. Adam gibi bir kral seçecekler. Bu İsrail içinde olur ya da başka yerde de olur. Ondan sonra ona bağlı bir yönetim ya da neyse artık o İngiltere style mı oluyor? Nasıl oluyor? Sonuçta İngiltere'de krallık var. Yani mantıklı bir yönetimle işler devam edecek. Eğer mantıklı bir yönetimle işler devam ederse bugün İsrail'de, yani İsrail'de de bir krallık gibi bir şey olsaydı büyük ihtimalle bu tür şeylere gerek kalmazdı. Yani bunu yapan da el altından da olsa bir İsrail'in şeyi olabilir. Neyse bunlar tabii ki bizi aşan şeyler. Çok da ben bir gazeteci de değilim sonuçta. Bunu araştırayım bir şey yapayım. Ben burada sadece şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar çok kasmayın. Kendi hayatınızı düzenlemeye bakın. Ya sen açsın ya. Sen açsın ya. Fakirsin ya. Sen fakirsin, kalkmışsın, yok ben işte Filistin davası, yok bilmem ne, şu bu saçma. Zaten senin de şeyin zaten kötü yani. Sosyal statün kötü. Bir bilgi şeyin yok. İnternetin var Allah'tan, o da İsrail kapatsa internetin bile olmayacak. Kalkmışsın bilmem saçma sapan şeylerde bulunuyorsun.
Paylaşımlarda bulunuyorsun. Buna gerek yok. Ha, İranlıların bunu paylaşması bile. Ya sen İransın ya, sen zaten sen sanki Filistin çok mu seviyorsun? Sen Suriye'yi çok mu seviyorsun? Sen Müslümanları çok mu seviyorsun? Sünnileri çok mu seviyorsun? Sen Şafi, Şiisin, onu sevmiyorsun. O seni sevmiyor. Siz zaten bak Arabistan'da aslında, yani bu Arap bölgelerinde aslında, Arap ülkelerinin olduğu yerde aslında İsrail var ya bir şans. Çünkü bütün o insanlar o kadar birbirlerinden nefret eden insanlar ki İsrail söz konusu olunca bir şekilde nefretlerini İsrail'e kusabiliyorlar. Yoksa kendi kendilerine nefret eden, binlerce yıldır bir şey yapan insanlar bunlar. Sanki birbirlerini çok mu seven insanlar? Yani bugün İsrail'e şey yapsaydı, olmasaydı çok mu mutlu olurlardı? Bu bir. İkincisi de İsrail'in orada var ettiği bir şey var bak. Dünya çapında üniversiteler, işte eğitimdir, bir şeydir. Orada Araplar olsa ne olacaktı? Al bir tane Arap ülkesi daha olsaydı, al sana bir tane daha Arap ülkesi, birkaç kral diğerlerini ezecekti. Sanki Irak'taki kral ya da Suriye'deki kral halkına çok mu iyi bakıyor? Ha bırakın bari İsrail'in adamın şeyi, kişilerin geliri bile daha iyi. O ülke o şekilde daha iyi. Çok şey yapmayın, kasmayın. İsrail'e öyle kötü mötü de değildir. Gerçek anlamda iyi olmak istiyorsanız kendi bireysel gücünüzle güçlü olun. Ne Türkiye için ne de başka ülke için böyle saçma sapan şeyler yapmayın. Yani böyle saçma sapan. Bak empati yaparak söylüyorum. Mesela hani bazıları diyor ya işte Türkiye'yi düşün. Mesela Türkiye'yi böyle küçülse küçülse hoşuna gider mi? Çünkü Filistin çok büyükmüş ya, böyle işgal edile edile küçülmüş. Değil mi? Öyle küçülmüş. Böyle böyle bir mantıkla yani bu bir safsatadır. Böyle bir safsatayla sözüm ona Filistin haklı, İsrail haksız olmuş oluyor, değil mi? Peki ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben de sana bir şey söyleyeyim. Sence bir ülkenin genişlemesi, tamam mı? Bir ülkenin genişlemesi veya bir ülkenin böyle küçülmesi neye bağlıdır? Neye bağlıdır? Sence neye bağlıdır? Güce bağlıdır. Gücü varsa zaten onu legal veya illegal şekilde devam ettirir. Bugün Amerika bütün dünyaya gittikçe yayılmıyor mu? British yayılmamış mı? Zamanında Ottoman Empire yayılmamış mı? Osmanlı yayılmamış mı? Zaten yapabilse bir ülke gücünü bunu yapar. Tamam mı? Bize sen buna engel olamazsın. Hele böyle saçma sapan şeylerle olamazsın. Ama sen şey diyorsan böyle hani hepimiz eşit olalım. Hepimiz güç, o zaman kendin güçlü olacaksın. Yani sen güçlü olacaksın, akıllı olacaksın. Başkası seni ezmeyecek. Yoksa öyle saçma sapan çocuk paylaşımlarıyla bu iş olmaz. Ekonomiyle olur. Yani ekonomi Filistin akıllı olsa, gücü olsa İsrail niye gidip onu işgal etsin? Ama kendi Filistinler İsrail'lerin Amerika'ya gidince de birbirlerine böyle böyle olduklarını biliyoruz. Yani bize ne ya mesela bu insanların kendi şeyinden. Sıkıldım ya bu böyle bu tür şeylerin böyle hayvan üzerinden, ülke üzerinden paylaşılmasından sıkıldım ya. Saçma sapan şeyler.